Sondaki Icardi var ya.
Videoya geçmeden önce günün sorusu olarak da Perşembe
Amına koyayım, Osimhen görmesin bunu, kokonat olayı gibi olur bu.
günü oynanacak olan Shakhtar Beşiktaş rövanş maçı sizce kaç kaç biter? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
Ben diyeceğimi dedim abi. Shakhtar Beşiktaş maçı uzatmaya gidecek. Kaç kaç biteceği umurumda değil. Ben uzatmaya gideceğini düşünüyorum.
Şimdi daha fazla zaman kaybetmeden videomuza geçelim. İyi seyirler. Chelsea Juventus'ta forma giyen milli futbolcumuz Kenan Yıldız'ı kadrosuna katmak için harekete geçti. Premier Lig ekibi Milli Yıldız için 65 milyon euroluk bir teklifte bulundu. Fakat İtalyan ekibi bu teklifi kabul etmedi. Kenan'ın 2029'a kadar sözleşmesi olsa da bunu 2030'a kadar uzatmak istiyorlar. Ayrıca maaşını da güncelleyecekler. Liverpool, Alexander Isak'ın transferi konusunda bu hafta
Dur bakayım ne yazmış. Abi o ne ya? Ben bu adamların tweetini anlayamıyorum. Gedson İspanya'dan gelen tekliflere hayır demeyebilir. Hanım başkan da onu tutmakta zorlanabilir. Gedson %50'sini aldık ve Rusya'ya. Teyide muhtaç 25 artı 2. 20 25 milyon nakit artı 2 bonus mu? Doğru mu anladım ya? Gedson o fiyata mı gitmiş? 25 artı 2. Okey.
Newcastle United'la bir görüşme yapacak. İngiliz ekibi 120 milyon sterlin artı bonuslar değerinde bir teklifin kabul edileceğine inanıyor. İsveçli golcüyle kişisel şartlarda anlaşma sağlamış durumda.
Galatasaray Ederson transferinden vazgeçti. Manchester City ile anlaşma sağlanamadı. Oğlum Alisson olayı ciddi galiba lan harbiden. Ben tanımıyorum bu arada. Yani ne kadar güvenilir bir kaynak bilmiyorum ama yavaş yavaş girmeye başladılar Ederson şeylerine, haberlerine.
Sunderland 33 yaşındaki Granit Xhaka'yı Leverkusen'den 20 milyon euro karşılığında kadrosuna kattı. Manchester United ve Newcastle Benjamin Šeško'nun temsilcisiyle görüşüyor. Her iki takım da kendi projelerini ve bütçelerini sundu. Sözlü anlaşma sonrasında Leipzig tarafına da teklif iletilecek. Chelsea Ajax'tan Hato'yu transfer etmeye çok yakın. Önümüzdeki günlerde 40 milyon euro seviyesinde bir fiyat üzerinde anlaşılması bekleniyor. 19 yaşındaki Hollandalı savunma oyuncusuyla kişisel şartlar üzerinde anlaşma sağlandı. Juventus geçen sezon kiraladığı Kolo Muani'yi yeniden kadrosuna katmak istiyor. Fakat bu transfer yarışında yalnız değiller. Rakipleri ise Chelsea ve Manchester United. Paris ekibinin hedefi zorunlu satın alma opsiyonuyla beraber kiralık
Abi selam selam, nasılsın? İyiyim. 23 ster BJK para.
Göndermek. Talep ettikleri bonservisi ise 40-45 milyon euro seviyesinde. Kulüp Brugge, Milan'ın Jashari için yaptığı son teklifi olan bonuslar dahil 38 milyon euroyu bir kez daha reddetti. Milan
Delirdik amına koyayım. Hepimiz delirdik. Kafayı yedin. Sıcaktan başınıza güneş geçti herhalde.
direktörü bunun son teklifleri olduğunu söylemişti. Belçika ekibi ise kamuoyuna yapılan bu açıklamayı hoş karşılamadı ve fiilen bir
Sercan Hamzaoğlu'ndan Lauriente'ye şöyle bir yazı gelmiş. Lauriente Fenerbahçe'nin geçtiğimiz sezon olduğu gibi bu yazda geniş listesinde yer aldı. Oyuncu tarafıyla temas kurulsa da yapılan toplantılar sonrasında Sarı Lacivertliler bu transfere yönelik resmi bir teklif yapılmaması yönünde karar aldı. Vallahi 2 gün sonra Ali Koç kendini bir de Hakan Safi'yi yazacak bu arada sol kanat olarak herhalde listeye. Bakalım.
ultimatom verdi. Jashari'nin Milan'a transferi artık neredeyse imkansız gibi. Al Nassr'ın sol bek için düşündüğü isim Chelsea'den Marc Cucurella. 26 yaşındaki futbolcu Maresca'nın değişilmez isimlerinden birisi. İspanyol futbolcu da kariyerine Chelsea'de devam etmek istiyor. Fakat çok cazip bir teklifle hem oyuncunun hem de kulübün kapısını çalacaklar. Ayrıca Suudi ekibi Chelsea'den Joao Felix'i kadrosuna kattı. Al Nassr bu transfer için Chelsea'ye 30 milyon eurosu peşin olmak üzere ek ödemelerle toplam 50 milyon euroluk bir ödeme yapacak. İngiltere'den biri de Antony'yi transfer edip Suudi Arabistan'a götürmek istiyorlar. Antony için Atletico Madrid'de yarış halinde olduklarını da hatırlatmak istiyorum. Manchester ekibinin bonservis talebi ise 60 milyon euro. Red Bull Global Sportif Direktörü Jürgen Klopp, Shakhtar Donetsk'ten orta saha Marlon Gomez'i istiyor. Ukrayna ekibi oyuncusu için 25 milyon euro talep ediyor. Jürgen Klopp'un 21 yaşındaki sambacıyı Beşiktaş maçında izlediği ve genç oyuncuyu çok beğendiği kaydedildi. Inter Başkanı Marotta, Lookman transferi hakkında konuştu.
Marotta.
Bu hafta Lookman transferi için çok önemli olacak. Lookman için görüşmelerimiz devam ediyor. Onu istiyoruz ama
Adam Kadıköy Boğası'na benziyor ama.
olacak. Lookman için görüşmelerimiz devam ediyor. Onu istiyoruz ama Atalanta'ya da saygı duyuyoruz. 2-3 gün içinde ilerleme kaydetmeyi ve transferi tamamlamayı umuyoruz. Aksi takdirde başka oyunculara odaklanacağız dedi.
Inter Boğaz.
Bir sezondur boşta olan Serge Aurier İran ekibi Persepolis'te anlaştı. 32 yaşındaki sağ bek en son Galatasaray'da 6 ay forma giymiş ve daha sonrasında bir yıl boşta kalmıştı. Afrika Foot'un yaptığı habere göre Samsunspor eski Beşiktaşlı N'Koudou için girişimlere başladı. Suudi ekibi Damak'la sözleşmesi biten futbolcu
Hayır ya.
N'Koudou geliyor Abdü.
şu anda boşta. 28 yaşındaki oyuncu geçen sezon 17 maçta 10 gol kaydetmişti.
Büyük iş yapar ha.
Göztepe'de geçtiğimiz sezon ön plana çıkan Anthony Dennis'e Rennes, Augsburg
N'Koudou sen Jurasek'e neler yapacaksın acaba?
ve Lokomotiv Moskova'nın ilgisi bulunuyor. Göztepe Kulübü 21 yaşındaki oyuncusu için 8 milyon euro talep ediyor. Nijeryalı orta sahaya daha önce Hoffenheim ve Anderlecht
Jrokez, Sercan Hamzaoğlu, Fenerbahçe, Armand Lauriente. Dostum.
Sizin attığınız adımların yerlerinde bizim attığımız adımların ayak iz...
talip olmuştu. Bir dönem Galatasaray'da forma giyen ve en genç oyuncu olarak kulüp tarihine geçen Mustafa Kapı 22 yaşında kulüpsüz kaldı. 14 yaşında Galatasaray'da A takımla maça çıkan Mustafa Kapı son olarak Kastamonuspor tarafından serbest bırakıldı. Alfredo Pedulla'nın yaptığı habere göre Galatasaray, Paris Saint-Germain formasını giyen Donnarumma'ya harika bir teklif yaptı. Donnarumma'nın kararını henüz vermediği ve bir süre beklemek istediği de kaydedildi. Paris ekibiyle de
Estolian ben de zaten saçmaladım ya, boşver. Eyvallah bro da baktık baktık.
sözleşme görüşmelerine devam eden Donnarumma maaş konusunda henüz anlaşma sağlayamadı. Çünkü Manchester City'de oyuncunun durumunu yakından takip ediyor. 26 yaşındaki file bekçisinin Paris
Eryaman'da bıçaklayacağım bunu. Yo, yapamazsın.
Saint-Germain'le olan sözleşmesi de 2026'da sona erecek. Donnarumma'nın güncel piyasa değeri 40 milyon euro. Fransız ekibi de aşağı yukarı bu miktarda bir bonservis talep ediyor. Oyuncunun da maaş beklentisi 12 milyon euro seviyesinde. Sarı Kırmızıların nasıl bir teklif yaptığına dair detay ise paylaşılmadı. İngiltere'den Aston Villa ve West Ham United Barış Alper Yılmaz için sözlü teklif yaptı. Almanya'dan Leipzig, İtalya'dan da Atalanta'nın listesinde olan 25 yaşındaki futbolcu için Galatasaray 30 milyon euronun altında hiçbir teklifi değerlendirmeme kararı aldı. Galatasaray yönetimi Liverpool'un genç yeteneği Harvey Elliott için transfer çalışması başlattı. Hedef kiralık olarak transferi tamamlamak. Galatasaray oyuncunun menajeriyle özel bir görüşme yapmak amacıyla önümüzdeki hafta İstanbul'da bir otel için rezervasyon yaptı. Transfer görüşmesinin yanı sıra cumartesi günü de Elliott için özel bir boğaz turu planlandı. Bu organizasyonun amacı ikna sürecini hızlandırmak. Çok yönlülüğü ve teknik kapasitesiyle öne çıkan İngiliz oyuncunun piyasa değeri şu an 30 milyon euro
Yani bu nasıl bir planlama amına koyayım? Bir de kumpir de yedirecek misiniz? Yani no, anlamadım ki bu nasıl bir boğaz turu şey falan.
seviyesinde. Galatasaray'ın yanı sıra West Ham'da oyuncu için bastırıyor. Elliott da daha fazla süre alabileceği bir takıma gitmek istiyor. Eyüpspor Galatasaray formasını giyen sol bek Derrick Köhn'le ilgileniyor.
Yanma mı?
Ayrıca geçen sezon Köhn'ü kiralayan Werder Bremen bir kez daha Alman oyuncuyu istiyor. Rennes kulübünden bazı yetkililer Frankowski'nin transfer görüşmeleri için İstanbul'a geldi. Galatasaray'ın önceliği bonserviste satmak ya da zorunlu satın alma maddesiyle kiralamak. Polonyalı futbolcuya eski kulübü Lens ve Paris FC kulüpleri de ilgi gösteriyor. Fakat Frankowski Rennes'den gelen teklife sıcak bakıyor. Transferin kısa süre içerisinde netleşmesi muhtemel. Galatasaray savunma oyuncuları Abdülkerim'in sözleşmesini 2027, Kaan Ayhan'ın sözleşmesini de 2028 yılına kadar uzattı.
Gümbür gümbür geliyor ya Kaan Ayhan sağ beki.
Ben size söyleyeyim yani.
Sunderland'e transferinin iptal olmasını fırsat bilen Fenerbahçe, Lauriente'yi bitirmek istiyor. 26 yaşındaki futbolcu hızlı, skorer ve
İptal oldu abi, iptal oldu.
içe kat edebilen sağ ayaklı bir sol kanat.
Aleykümselam Afe.
Yani tam da Mourinho'nun istediği bir profil. Kariyerine İtalya dışında devam etmek isteyen Lauriente'nin menajeriyle görüşmeler yapan Fenerbahçe prensipte anlaşma sağladı. Transferin 15 milyon euroya tamamlandığı söyleniyor. Fransız sol kanadında Fenerbahçe'den 2 milyon euro maaş alması bekleniyor. Kanat transferi için listedeki isimlerden birisi de Chelsea formasını giyen
Bu ne ya? Abicim. Mod yok mu oğlum? Mod yok mu şu an bu chatte? Mod yok mu? Alo. Asım. Aferin oğlum.
İngiliz kanat oyuncusu Raheem Sterling.
Ne oluyor anlamadım ki amına koyayım.
İngiliz futbolcu Türkiye'ye transferine sıcak bakıyor. Raheem Sterling yeniden çıkış yakalayabileceği bir takım arıyor. Bir dönem oynadığı futbolla piyasa değerini 160 milyon euroya kadar çıkarmıştı. Sterling'in maaş anlamında çok yüksek bir beklentisi yok.
Biri de diyor ki sol kanatsa gelsin diyor. Amına koyayım ya inanılmaz bir kafa ya.
Adam şarkıcı ya.
İngiliz ekibi Chelsea, Sterling'le 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunsa da oyuncusundan çıkmak istiyor. Yani bonservisi konusunda da
Beşiktaşlılar da aradan kanat ayıklamaya çalışıyor.
kolaylık sağlayacaklar. Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın da gündeminde olan Manuel Akanji için resmi temaslara başladığı iddia edildi. İsviçreli oyuncunun da Fenerbahçe'ye sıcak baktığı söyleniyor. Piyasa değeri 28 milyon euro olan 30 yaşındaki futbolcunun kulübüyle 2027 yılına kadar sözleşmesi var. İsviçreli oyuncunun yıllık 7,5 milyon euro maaş beklentisi olduğu iddia edildi. Fenerbahçe Skriniar transferinde mutlu sona ulaştı. Fransız L'Equipe gazetesinin haberine göre Sarı Lacivertler Paris Saint-Germain'le yaptığı son görüşmede 10 milyon euro bonservis bedeli karşılığında el sıkıştı. Slovak savunmacıyla daha önce prensip anlaşmasına varan Fenerbahçe'nin prosedürleri tamamlayıp transferi de hafta içinde resmileştirmesi bekleniyor. Antalyaspor Fenerbahçe forması giyen Mimovic için resmi teklif yaptı. Ayrıca Alman ekibi Hoffenheim'da Mimovic için resmi teklifte bulundu. Sırp sağ bek karar aşamasında. Mourinho hiçbir şekilde Mimovic'i kadrosuna düşünmüyor. Çaykur Rizespor Emre Mor için Fenerbahçe'nin kapısını çaldı. Karadeniz ekibi Emre Mor'u kiralayıp ücretinin bir kısmını karşılamak istedi. Ancak oyuncunun yıllık maliyetinin yüksek olması nedeniyle transferden vazgeçildi. La Gazzetta dello Sport'a göre Beşiktaş, Roma'da forma giyen Artem Dovbyk'le ilgileniyor. Haberin detayında ise Solskjaer'in Ukraynalı golcünün transferini istediği ifade edildi. Fakat Roma'nın da 35 milyon euroluk bir bonservis beklentisi söz konusu. Roma geçtiğimiz sezon başında Dovbyk'i Girona'dan 30 milyon euro bedelle kadrosuna katmıştı. 28
Biz bu Mimovic'i niye aldık? Vallahi kimse bilmiyor kanka ya.
yaşındaki futbolcu geçen sezon Roma formasıyla çıktı, 45 maçta 17 gol ve 4 asistlik performans ortaya koymuştu.
Beşiktaş Avrupa futboluna geri dönmek isteyen Franck Kessié gündemine aldı. Fil dişili futbolcu Avrupa'da Milan, Atalanta, Barcelona gibi kulüplerin formasını giydikten sonra El Ahly'ye transfer olmuştu. Ancak Suudi ekibinde aradığını bulamayan Franck Kessie Avrupa futboluna geri dönmek istiyor. Beşiktaş da oyuncunun durumunu yakından araştırıyor. Scout ekibi ve Solskjaer'den onay çıkması halinde El Ahly ile görüşülecek. El Ahly kulübü bedelsiz kiralamaya sıcak bakıyor. Sağ bek transferi yapmak isteyen Beşiktaş'ta gündeme Luis Perez geldi. Real Valladolid'e veda eden Perez sözleşmesinin bitmesiyle serbest oyuncu statüsüne geçti.
<laughs>
Marka'nın yaptığı habere göre Luis Perez'e Beşiktaş'ın ilgisi var. Oyuncunun boşta olması avantaj olsa da Beşiktaş gibi Rubin Kazan da oyuncunun peşinde. Geçen sezon İspanyol ekibiyle 33 maça çıkan deneyimli oyuncu skor katkısı yapamadı. Beşiktaş, Gedson Fernandes transferi için Spartak Moskova ile anlaşma sağladı. Bonservis bedeli 20 milyon euro, ayrıca 5 milyon euro da bonus maddesi var. Beşiktaş 2022 yılında Gedson
Abi bu adam 30 eder ya.
Abi o etmiyor işte adam. 25 artı 2 vermişler kanka.
Fernandes'i Benfica'dan 6 milyon euro karşılığında
La niye Spartak Moskova veriyoruz amına koyayım?
Abi öyle olmuş demek ki, adam gitmek istiyor demek ki.
Abi Moskova ne Avrupa Ligi'ne gidiyor, ne Konferans Ligi'ne, ne Şampiyonlar Ligi'ne gidebiliyor bu adamlar.
kadrosuna katmış ancak
Ya sana ne, sana ne?
sonraki satıştan elde edilecek gelirin %50'sinin Portekiz ekibine ödeneceği
Bak gözünü gelin kırarım bak.
<laughs>
açıklanmıştı. Yani gelen 20 milyon euronun yarısı Benfica kulübüne gidecek. Beşiktaş'ın sağ beke
Kartal attı tweetlere bakar mısın? Tamam kardeşim.
düşündüğü isim Milan Van Ewijk. Championship ekibi 24 yaşındaki oyuncu için 9 milyon euro bonservis talep ediyor. Geçtiğimiz sezon 51 maçta 6 gol atan Van Ewijk hem savunma hem de hücum katkısıyla öne çıkıyor. Beşiktaş'ın yanı sıra Burnley kulübü de oyuncuyla ilgileniyor. Coventry'nin 9 milyon euronun altındaki teklifleri de kesinlikle
Abdü Allah için Beşiktaşlıyım deme ya, utanıyoruz. Abdü niye böyle diyorlar Beşiktaşlılar sana ya?
Beşiktaşlıyım.
Niye sevmiyorlar oğlum seni Abdü ya?
Abi herkesin yorumunu açayım.
kabul etmeyeceği vurgulanıyor. Instagram hesabında Beşiktaş'la alakalı tüm fotoğraflarını silen Arroyo dün ise
Al işte al. Gördün mü?
imalı bir paylaşım yaptı.
Ne oldu bu adama ya?
Genç futbolcu belki yarın hayatımız değişir,
Dijital zorbalığa hayır abi.
kim bilir sözüyle beraber bir gönderi paylaştı. Henüz kulüpten veya oyuncudan resmi bir açıklama yapılmazken bu hamlenin bir ayrılık sinyali olduğu da konuşuluyor. Beşiktaş, Zaynutdinov'un bonservisiyle Rus ekibi Dinamo Moskova'ya transfer
Bak adam chatten Arroyo amı götü dağıttı yazıyor.
olduğunu açıkladı. Zaynutdinov'un satışından siyah beyazlar bonuslarla birlikte 3 milyon euro kazanacak.
Ya zorba. Sanal zorba.
Amir Hadziahmetovic'e Kocaelispor talip oldu. 2 yıl daha sözleşmesi olan futbolcu kadroda düşünülmüyor. Amir geçen sezon 36 maça çıkarken bir de asist kaydetmişti.
Oğlum Beşiktaş bu sene Temmuz'da havlu attı amına koyayım. Ben onu da anlamadım. Lig başlamadı. Siz nasıl havlu attınız?
Havlu atmadık ki. Bayıldık bayıldık.
Oyuncular kavga ediyor birbiriyle, dijital zorbalığı. Ay oyuncular kavga ediyor demişim. Oyuncular küstü, dijital zorbalığa hayır. Ne oldu ben anlamadım ki ya. Siz iyi başlamışsınız transferler, Orkun Kökçü falan.
Abi
Ne oluyor kanka?
Avrupa basına göre Trabzonspor, Anthony Martial için transfer girişiminde bulundu.
anlamadım ki ben de anlamadım.
Bordo Maviller, AYK ile yollarını ayırmaya hazırlanan
Kendi takımına bak lan sen. Lan ne var benim takımımda? Bayram havası var lan benim takımımda.
Fransız yıldızın menajeri
Bayram havası belli o sponsorluktan değil mi?
Bir de şu 2-3 gün, bir de şu 2-3 gün sonra sol kanata Hakan Safi. Sağ beki de Ali Koç'u yazdık mı tamamdır.
ile temasa geçti. 29 yaşındaki futbolcu geçen sezon 23 maça çıkarken 9 gol atmış, 2 de asist kaydetmişti.
Hamdi.
Teknik ekibin onay verdiği transferde ilk görüşmelerin olumlu geçtiği söyleniyor. Kulüp Martial'e sunulacak finansal paketi cazip hale getirmek için sponsorluk gelirini de devreye sokmayı planlıyor. Trabzonspor, Thomas Rigo transferi için somut adımlar atmaya hazır. Kulüp efsanesi Marek Hamšík de 21 yaşındaki Slovak orta saha için olumlu referans vermiş durumda. Banik Ostrava formasını giyen Rigo'nun kulübü oyuncu için yaklaşık 2 milyon euro bonservis talep ediyor. Oyuncunun ise yıllık maaş beklentisi 1 milyon euroyu geçmiyor. Yönetim kısa sürede bu transferi bitirmeyi hedefliyor. Trabzonspor, Mallorca formasını giyen 25 yaşındaki stoper Jose Copete'yi transfer listesine aldı.
Lan Rafa'ya benziyor amına koyayım.
Jose Copete mi?
1.90 boyundaki savunmacı geçtiğimiz sezon Mallorca ile 27 resmi maçta forma giydi. Gösterdiği istikrarlı performansla dikkatleri üzerine çeken Copete hem hava topu hakimiyetinde hem de fizik gücüyle ön plana çıkıyor. Böylece videomuzun sonuna
Vallahi helal olsun. Çok güzeldi bu. Şimdi bir dakika, bazı tweetler var, onları bir alayım. Öncelikle Yağız Sabuncuoğlu.